Sevgili Allah'ımız Celle Celaluhu ne buyurmuştur? Estaizu billah, bismillah. Ulaike kel en'ami belhum edal. Ulaike, işte bu kısım insanlar, yani inkarla, küfürle, isyanla, günahla, efendime söyleyeyim, esfele safiline inen bu insanlar, ulaike bunlar, kel en'ami, bunlar hayvanlar gibidir. Belhum edal, hayvandan da daha aşağıdırlar buyuruyor sevgili Allah'ımız. İşte kendilerine akıl nimeti verildiği halde hayvan gibi yaşama durumuna düşen, sadece dertleri yemek, içmek, mideleri, evlenmek, çoğalmak, zevk sefa olan bu insanlar kendilerine akıl nimeti de verildiği halde bunu yapıyorlarsa, hayvandan da aşağı olarak esfele safiline ne oluyor? İnmiş oluyorlar ki Allah bizleri muhafaza eylesin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.